Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelip beni tanımayanlar için ben Şerife Karaca. Bugün sizlerle tunus işiyle arttırma ve eksiltme işlemini anlatacağım. Umarım anlatabilirim. Bunu ben 3 ilmekle başladım. 15 ilmeğe kadar arttırdım ve oradan tekrardan geri 3 ilmeği düşürdüm. Bunu tek tığla ve tunus işiyle yaptığımız bütün örgülerde kullanabiliriz. Patiklerde, pelerinlerde, tunus işiyle, yani tek tığ veya tunus işiyle yaptığımız bütün örgülerimizde kullanacağımız bir teknik. Ben hemen diğer ipimle size anlatımına geçeyim. Öncelikle bu şekilde 3 tane zincirimi çekiyorum. 2 ve 3. Zincirimin içerisinden 1 ve 2 ilmeğim 3 tane oldu. 1 ve 2 defa da kapattım. Tekrardan şimdi çoğaltma işlemini bir tane şişime, tığıma çoğaltma işlemini yaptım. 1, tekrardan al, tekrardan şu anda ilmeğim 5 taneye çıktı. Tekrar kenardaki iki ilmeğimi, diğer ilmeklerimi de tek tek alıyorum. Tekrar şişime bir tane çoğaltma işlemimi yaptım ve alttaki, gördüğünüz üzere bakın, alttaki tığıma doladığım ilmeğim, diğer ilmeğim ve yine alttaki çoğaltma işlemi yaptığım ilmeğim. Tekrar şişime bir tane daha, tığıma bir tane daha doluyorum ve kenardaki ilmeğim. Tekrar bu şekilde ilmeklerimi tek tek topluyorum. Yine şişime bir tane doluyorum ve alttaki gördüğünüz üzere çoğalttığım ilmeğimi, çoğaltma işlemi ilmeğimi alıyorum. Ve diğer ilmeklerimi tek tek, bundan sonra sadece bir sağdan bir soldan arttırma işlemi yapıyoruz. Yine aynı şekilde alttaki arttırma işlemim ve kenar ilmeğim. Pardon, arttırma işlemimi yapıyorum ve tekrardan bu şekilde arttırma işlemimiz sadece bir sağdan bir soldan. İlk ilmeğimizden sonra hemen arttırma işlemimiz, burada da son ilmeğimizi örmeden bir tane arttırıp son ilmeğimizi örüyoruz. Bu şekilde çoğaltma işlemimizi örerekten devam ediyoruz.
Ve tekrardan arttırma işlemimi yapıyorum. Alttaki arttırdığım ilmeğimle ilmeğimi alıyorum. Bu şekilde tek tek bütün ilmeklerimi örüyorum. Az önce de söylediğim gibi ilmeklerimizin arttırması sadece bir sağdan ve bir soldan. İlk önce örmeden, ilk ilmeğimizi örmeden şişim tığımıza ipimizi alıyoruz ve burada da son ilmeğimizi örmeden arttırma işlemimizi yapıp ilmeğimizi alıyoruz bu şekilde. Ve arttırma işlemim bu kadar yeterli. Bu sırada arttırma işlemi yapmayacağım. Üstünden azaltacağım, artık kesme işlemine geçeceğim ama bir sıra önce üzerine normal bir şekilde arttırma veya eksiltme işlemi yapmadan önce bir sıra gideceğim. Ve tekrardan ilmeklerimi tek tek ve şimdi eksiltme işlemine geçiyorum. İsterseniz şu şekilde iki ilmeği birlikte bu şekilde, isterseniz de bir ilmeği bırakıp ikinci ilmeği bu şekilde eksiltme işlemimizi yapabilirsiniz. Bu tekniğimizi daha önce de söylediğim gibi reklam kollarda, pançolarda, patiklerde, tek tığ ve afgan şişiyle yaptığımız bütün örgülerimizde kullanabileceğimiz bir tekniğimiz. Ve yine bu tarafta da, sol tarafta da bu ilmeğimizi almıyoruz. Hemen kenardaki ilmeğimizi alıyoruz.
Tek tek yine ilmeklerimizi toparlıyoruz bu şekilde. Çoğaltma işlemimizde tığımıza bir tane alıyorduk ve eksiltme işlemimizde de tek tek bir önceki ilmeğimizi örmeden devam ediyoruz. Yine tekrardan ikinci ilmeğimizi almıyoruz. Üçüncü ilmeğimizi bu şekilde azaltma işlemini yapıyoruz. Eksiltme işlemimizi yapıyoruz. Ve ilmeğimi 3 ilmekle başladım. 3 ilmekle bitirdim. Bu şekilde tekrar gördüğünüz üzere 3 ilmekle başladım. 3 ilmekle bitirdim. Siz çoğaltma işlemi yapmak istediğiniz boyuta kadar çoğaltıp ondan sonra tekrardan bu şekilde kesebilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ve buna benzer örgü tekniklerim ve örgü modellerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.